Hoş geldin Tatlı Çocuk. Daha önceden çözdüğümüz Barış Yayınları'na ait AYT denemesinde bulunan 35. soru. Soruyu hatırlıyorsun. Bundan alakalı bayağı bir istek oldu. Şimdi biz orada çözerken tabii sorunun düzeltilmiş haline göre çözdük. Farkında olmadan tabii bir takım cümleleri kurduk ama haliyle eski PDF'deki şekil ile normal düzeltilmiş PDF'deki şekil arasında biraz fark var. Dolayısıyla o eski çözüm o eski şekile uymuyor aslında. Şimdi gel soruyu beraber okuyalım. Aynı zamanda şunları da söyleyelim. Neyi? Bu videoya çok güzel bir etkileşim oldu. Bunun da bir parçası sensin. Sana ayrıca çok teşekkür ediyorum. Güzel bir etkileşim oldu. Yani benim için keyifliydi o anlar. Yine aynı şeyleri söyleyeceğiz ama başını aratacağız affına sığınarak. Beğeni paylaşıp abone olursan bizim için güzel olur. Arkadaşlarına da abone yaparsan bizim için çok daha güzel olur. Şunun şurasında 1000 aboneye çok bir şeyimiz kalmadı. 1000 abone bizim için bir nebze biraz nasıl derler eşik değer olduğu için güzel bir limit, öyle diyelim. Ve soruya başlayalım. Şimdi Furkan Ali Çiçek, Ömer Faruk Yılmaz, Marla Zerdal ve bu adlı kullanıcılar bu soruyla alakalı bir takım cümleler kurdular ki haklıydılar. Şimdi soruyu bu şekilde okuyup biraz düzeltince ha tamam abi burası şimdi oldu diyeceğiz. Şimdi bir ay tutulmasını inceleyen kişinin internette bulduğu iki fotoğraf görseli varmış. Soruyu hatırlıyorsun zaten, üst kısma geçiyorum. Şimdi şurasının çap olduğu bilgisi var. Ve bu küçük siyahın merkezinin de şu nokta olduğu bilgisi var. Ardından bu siyah tamamen içeri giriyor ve merkezi çap çizgisi üzerinde. Aynen burada ilk cümleyi kurmuş. İkinci fotoğrafta karanlık bölgenin çevresi ayın merkezinde ve E, teğet değme noktası olup karanlık bölgenin merkezi aynı çapın üzerinde. Yani bu az önce çizdiğimiz şu. Şimdi bu. Aynı çapın üzerinde. Şimdi bir tanesini E noktası, bir tanesi T noktası demiş. Okey. Sonra T karanlık bölgenin merkezi aynı çapın üzerinde. Görselde bulunan A, B, C, D noktaları arası mesafeler sırasıyla 11, 12, A, T, C de doğrusal. Aynı zamanda şöyle bir şey söylememiz lazım. A, T, C doğrusal ve AC doğru parçası çapa dik. Evet, bunlar varsa elimizde o geçen yaptığımız çözüm tamamıyla eksiksiz oluyor. Yani ne dedik? Karanlık bölgenin merkezi ay çevresinde olup 15 birim uzaklıkta şurasını söylüyor. Yani şurası R, burası 15. Ardından ikinci fotoğrafta karanlık bölgenin çevresi ayın merkezine değmekte. Yani şurası mavinin merkezi. Dolayısıyla burası R, burası R. Haliyle burası 2R olacak. Yani az önce 15 dediğimiz yer 3R. Yani R de 5 olacak. Güzel. Burada anlaşmışızdır. Buraya kadar bir problem yoktur. Şimdi soruyu anlamlı kılan tabii şu. ATC'nin doğrusal olup AC'nin bu TE çapına dik oluşu. Okey.
ATC'nin bu çapa dik olduğu da söylenmeliydi. Noktaları birleştiren doğrular merkezleri birleştiren doğrulara paralelmiş. Tamam. Buna göre diyor ki BD noktaları arası uzaklık kaçtır? Evet, şimdi bu ATC'nin doğrusal ve dik olduğu bilgisi de verildiyse o zaman geçen yaptığımız taklaları şu an anlamlı bir şekilde atabiliriz. Şimdi şekli büyüteceğim. Yine şeklin içine gireceğim. Buradan sonra gerçi muhtemel videoyu kapatmış da olabilirsin. Çünkü tamam oldu iş deyip. Çünkü anlam kazanmış oluyor her şey. AB uzunluğu 11 birim. Şimdi şurası 11 birim ise o zaman demek ki buradan bir dik indirecek olursan AT'nin dik olduğunu verdiyse, şu da dik ise o zaman şu minik parça 1 haliyle şurası 4 olacak. Neresi 4 olacak? Şu nokta ile şu nokta arası. Benzer şeyi CD için yapacağım. CD'nin 12 olduğu bilgisi var. O zaman C'den bir dik indirecek olursam, yani şekil biraz küçük olduğu için biraz anlamsız oldu burası ama idare ediver. Şu uzunlukta 3 olacak. Önce şu yukarının derdini çözeyim. Nasıl çözeceğim yukarının derdini? Yarıçapın 5 olduğu bilgisi vardı. Yani şurası 3 birim. Yani AT 3 birim. Benzer şeyi aşağıdaki için yapacağım. Buradan bir dik indiriyorum. Burası 12 ise şuradan şuraya 2 birim olacak. Yani indirdiğim dikme ayağının şu merkez olan uzaklığı 3. O zaman şurası da 5 olduğundan bu indirdiğim siyah dikmenin, bu zenci dikmenin de 4 birim uzaklıkta, özür, 4 birim uzunlukta olduğunu söyleyeceğim. O zaman şöyle bir şey oluştu. BD arası uzaklığı soruyordu. Evet, şu kenara çekivereyim. Aslında şekil şu. Şöyle biraz büyükçe çizeyim ki biraz daha benim için şeklin içine girmek kolay olsun. Güzel. 5, 3, burası 4, 5, 3, burası 4. Yani şurası 1. Şimdi şu iki nokta arası uzaklık isteniyor benden. O zaman bitmiştir. Buradan sonrası kebap. Evet. Birleştir bunu birader. Ne yaptı o zaman burası? Hop. Hop. Şurası dik. Burası 1, 4, 7, 1. O uzunluk ne oldu? 7'nin karesi artı 1'in karesi eşittir 50. Karekökünü al 5 kök 2. Güzel. Ümit ediyorum anlaşmışızdır. Buradan Furkan Ali Çiçek, Ömer Faruk Yılmaz, Marla Zerdal ve Boğun adlı arkadaşa ne olsun? Selam olsun diyelim. Evet, güzel bir denemeydi. Aynı cümleleri tekrarlıyoruz. Abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsan seviniriz kıymetli kardeşim. Hafta sonu gireceğin sınavda sana başarılar dileyelim.
Ümit ediyorum ki en güzel sınavın olur. Yani en azından hiç olmazsa belki TYT'den kötü bile geçmiş olsa AYT'de bu şeyini koru, ne derlerse ona. Güzel bir sınav olsun senin için. Aklındaki, gönlündeki neyse o, ona kavuşman inşallah mümkün olsun. Ve üniversitede artık nereyi istiyorsan orayla, oranın kampüsünde attığın adımlar seni keyiflendirsin diyelim. Burada bırakıyorum. Sağlıcakla kalmanı temenni ediyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere diyelim. Güle güle.